Sermet bırak ya, ne alaka? Ya Allah aşkına herkes sinirlerine hakim olsun. Hastanedeyiz ya. Şişt.
Kardeşim nerede? Nerede lan kardeşim?
Sermet! Yeter.
Benim yasal olmayan zeminlerde işim olmaz. Senin gibi davranmıyorum, merak etme. Sen ilk önce Sinan'ı düşün. Adam ortadan yok oldu bütün güvenlikleriyle beraber.
Abuk subuk konuşmadan. Sinan'ın ne alakası var? Bir şey olduysa hepsine birlikte saldırmışlardır.
Ben istedim Sinan'dan Fırat'ı korumasını. Gecenin bir vakti eve çağırdım. Ne alıp veremediği olabilir ki Fırat'la?
Bir şey soracağım. Siz bu Sinan'ı ne zamandan beri tanıyorsunuz? Ha? Ne kadar güveniyorsunuz bu adama?
Ben yıllardır tanırım. Kaza maza geçirmedilerse, başlarına bir şey geldiyse Erol da yurt dışında. Kim yapar bunu?
Ya katılıyorum ben de Atıf'a. Ben de çok güvenmiyorum bu Sinan denen adama.
Tabii acınızı, acınızı paylaşıyoruz. Tabii. Çok gençti ya. Çok gençti gerçekten. De, şey soracağım ben size. Rahmetlinin patronu uğradı mı cenazeye Fırat Kazan? Tamam, teşekkürler. Tekrar başınız sağ olsun.
Uğramamış.
Uğramamış abi. Ne gelen oldu ne giden diyor.
İlk satırlarım sana bunlar. Sana dökülen ilk cümlelerim. Karşına geçip seni sevdiğimi haykırmayı ne kadar isterdim. Ama yüzüne baktığım her an dilsiz oluyor. Adımı bile unutuyorum ben sevgilim. En iyisi bu diye düşündüm. Böylece sana olan hislerimi açmış olacağım sevgilim.
Aç bana hislerini sevgilim. Ah! İlk satırlarım sana bunlar. İlk cümlelerim.
Salak ya!
Ya sen ne anlarsın aşktan sevdadan be? Geri zekalı. Allah Allah. Allah tamamını erdirsin, bir şey demedik. De, kime yazdın baş mektubunu?
Hani okulda bir çocuk geldi ya yeni, liseye giden. Fırat.
İki günlük çocuğa bunlar mı yazdın abla? Hangi ara vuruldun ki?
Ölene dek seveceğim onu. İnsan bilir kızım. Hem senin yaşın küçük olduğu için anlamazsın böyle şeyleri. Hani çocuksun ya.
Ölene dek seveceğim onu.
Geldin mi?
Nil?
Ay ablacığım ne oldu ona ya? Ay aklımı oynatacağım artık.
Kabus bu. Vallahi kabus. Biri bitiyor, biri başlıyor.
Evet komutanım. O civarlar. Şahıslar gidecekleri yere intikal edememişler. Beş buçuktan beri haber alamıyoruz. Bir baktırırsanız çok seviniriz. Sağ olun. Sağ olun.
Ya bir şey yapalım, böyle elimiz kolumuz bağlı duruyoruz. Bir yere gidelim, ne bileyim.
Ya kaza falan olsaydı haberimiz olurdu. Bir sakin ol.
Can?
Ne olmuş?
Ne yapıyorsun sen? Niye ayaklandın ya? Bu halde iyi değilsin. Hadi geç yatağına.
Ya bir dakika dur, ne olmuş? Ne konuşuyorsunuz?
Fırat yok, kayıp.
Ne olmuş Fırat'a?
İçeride anlatırız biz sana. Geç yatağına, gel gel. Gel Irmak gel, yardım et hadi. Geç canım hadi. İyi değilsin, niye ayaklandın sen anlamadım ki ya. Hadi. Hadi.
Kaza bela araştırılması yapılıyor. Yakında haber gelir.
Ben kötü bir şey düşünmek istemiyorum yani siz de düşünmeyin. Ayrıca bakın Can iyi. Hepimizin burada böyle beklemesinin hiçbir anlamı yok. Hadi siz gidin, hadi.
Deniz, saçmalama, ben seni burada nasıl bırakayım böyle yalnız ya?
Yok hayatım yok. Ee, Irmak kalır benimle. Yalnız değilim, hem gözümün önünde olsun daha iyi. Bütün gece yanımda olsun. Bir haber alırsan ara beni Fırat'la ilgili olur mu? Hadi.
Ya evet, haklı Deniz abla. Yani bir şey olursa haber verir. İyi Picasso maşallah.
İyi peki tamam o zaman. Ha?
Deniz, ya bir şeye ihtiyacınız falan olursa ne olur hemen haber verin, tamam mı?
Tamam, sen de sakin ol.
Tamam. Sermet, bir haber alırsanız hemen arayın.
Merak etme.
Hadi.
İyi gördüm canım.
Yani daha iyi. Ama bu gece gözlem altında tutacaklarmış. E, kurallar öyleymiş.
Ee, sen de burada mı kalacaksın sabaha kadar?
Ne yapayım? Görmüyor musun halini? Çocuk ne yapmış?
Ne varmış halinde ya? Kolpa yapıyor. Hiçbir şey yok. Küp küp içmiş o kadar. O ilgiyi, alakayı görünce de oh! Öldüm dekoru. Ne güzel film değil mi?
Sermet. Çocuğu nikah masasına bıraktım, kaçtım. Sermet.
İstersen gene bir nikah masası kurarız.
Beni üzmeye çalışıyorsan başardın Sermet, bravo. Konuyu kapatalım istersen ha.
Ablacanın karnı acıkmış. Bir şey yemesi doğru mu bilemedim. Bir bak istersen.
Tamam, tamam.
Bulacaksın onu, değil mi?
Merak etme. Yer yarılıp içine girse oradan çıkartacağım onu. İyi bakın Can'a.
Abi herkese her yere haber saldım. Yani polis de arıyor Fırat abiyi. Bulacaklar, bir saate bir şeyler çıkacak.
Gördün mü sünnet çocuğu gibi nasıl çıktı dışarı? Şeytan diyor ki sık boğazını al canını orada kalsın. Git lan bunun doktorunu bul. Ne, ne ilaç içmiş, ne kusmuş hepsini öğren. Bir de psikolojisini öğren. Bir daha böyle bir şey yapmaya kalkar mı kalkmaz mı? Kalkmasa da ben öldüreceğim zaten.
Şu Sinan. Ben bu adamdan şüpheleniyorum. Hatta Fırat'ın zehirlenmesi durumunda bile onun parmağı olduğundan şüpheleniyorum.
Ne alaka ya? Herif Sermet'in adamı. Hem Fırat abiyi de tanımaz etmez. Niçin yapsın?
Bilmiyorum, bakacağız. Ya sen de rahat olmaya bak, tamam mı? Bak gerçekten göreceksin, Fırat'ı rahat rahat bulacağız. Alo abi, nasılsın? Senden birini araştırmanı isteyeceğim ama çabuk, hızlıca. Ailesini, geçmişini, ne bilgi varsa hepsini öğrenmemiz lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.